Arkadaşlar selamünaleyküm. Sanki olacakları belliymiş gibi arkadaşlar. Buyur. Buyur, buyur, buyur. Bundan daha net gördünüz mü? Buyur. Alamadı. Böyle bir şey yok ya. Birinci hamleyi yaptı. Geliyor. Ya artık sinirden gülüyorum desem inanır mısınız arkadaşlar? Gerçekten. Yükseliyor. Bak bak bak, iki tane üstüne gidiyor. Bak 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 bak, yanında. Yükseliyorlar. Aslanlarım benim. Bir tanesi kayboldu. Görüyor musunuz bilmiyorum, birisi. Birisi ortalıkta yok. Burada gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar. Orada evlerini oraya attı. Görüyor musunuz? Bir tanesi evlerini oraya attı. Atmaca geri geri piyasada. Bir tanesi çatıya attı. Orada. Kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor.
Hepsi biri çatı spor. Böyle işte arkadaşlar. Gel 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 gel. Aslanım benim, gel. Şimdi e, hayvanları nereye düşürdüyse <laughs> e, orada arkadaşlar böyle yani emin bir şekilde üstlerinde tarama yapıyor. Onların en ufak bir hatası e, yani götürecektir, yani affetmez. Yani böyle yani yapılacak bir şey yok. Doğanın kanunu bu arkadaşlar. Sinirlensek, sinirlensek de e, bağırsak da çağırsak da boş. O da neticede e, yani kısmetini, rızkını arıyor. Yapılacak bir şey yok. Yani yapılacak bir şey yok. Bilmiyorum da. Ee, <laughs> daha kuş çıkardım. Onlardan uçuralım falan dedim de. Yani ihtimal neyse. Korktun mu? İşte arkadaşlar bu e, böyle rüzgarlı havalarda vesaire bu kuşumuzu kovalamaz, kovalamamızın sebebi yani kuşumuz gerçekten daha pratik oluyor, daha güçleniyor, kanadı güçleniyor ve böyle durumlarda bak ben görüyorum, siz göremiyorsunuz ama e, atmaca bulutların içine süzülüyor. Yani e, bizim eğitim dediğimiz, komando eğitimi dediğimiz, şakaya vurduğumuz, yani e, burada hava e, yani belki her yerde sıkıntı vardır arkadaşlar, atmaca sıkıntısı, ama burada bir tık daha fazla. Bazı bölgelerde bir tık daha fazla. Ee, öyle yani. Ee, Bunu üç dört defa vurdu atmaca. Bunu üç dört defa vurdu. Yani inanılmaz. Atmaca video serisi yapmalıyız. Önemli değil. Ee, pes etmiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, pes etmiyoruz. Yakında güzel videolarımız olacak. Beğeni ve destekleriniz için teşekkür ediyorum.